Böyle bir şey yaşandı ve en trajik konseri oldu adamın.
Hı hı.
Eee, öyle yani.
Ya şey ya bunu öngörebilmeleri lazım ama mesela ben hayatımda iki defa YouTuber buluşması etkinliklerine gittim.
Heh.
Bir kere şeydi şey yap yap mıydı? İşte ha, oha diyorum ha, Med- Türk Mediacraft buluşması vardı şey Ankamall'de mi ne şey vardı Fırat Sobutay'la e, şey oyun delisi Tamer Yeşildağ
Yap yap. <chuckles>
onların şeyine gitmiştim. Ee, ya oturmuştuk yani.
Evet.
Ee, o, o- ko- sorular soruyorlar. Soru cevap etkinliği gibiydi. Soru sordular.
Ha.
İşte e, e, Cem abi ölmeden önce ama daha yeni ayrıldığı zamanda hatta herkes şey demişti. Cem abi nerede? Cem abi nerede? on defa falan sorulmuştu. Neyse e, bir de şeye gittim.
Evet.
Ee, Enes Batur'un buluşması vardı. O da e, Ankamall'de galiba.
Oha!
Şeydi böyle inanılmaz doluydu. Ee, hani şey A V M'nin zemin katında ortada yapılıyor etkinlik.
Evet.
Ee, hani A V M'de yukarı baktığında diğer katları görebilirsin ya.
Hı hı.
Yukarı çıkıyorlar hani böyle daire şeklinde.
Evet.
Ee, e, tavana kadar her kat ağzına kadar doluydu adamı görebilmek için.
Aynen.
Neler neler yapmışlardı.
O!
Biz erkenden gelmiştik. O, ondan dolayı ben ve babam, ben bayağı küçüktüm. Babam beni omzuna falan kaldırıyordu yani. İnanılmaz kalabalıktı çünkü.
Hah.
Şey, Enes geldi. Bayağı uzun bir beklentiden sonra geldi. Merhaba dedi. Herkes çığlık falan attı. Yani ses, sesi bile mikrofon bile vermediler yani.
Evet.
Geldi kol, el kol falan salladı. Herkes çığlık attı.
Evet.
Sonra kayboldu. Hiçbir açıklama, hiçbir duyuru yapılmadı. Adam gelmiyor. Sonra millet gitmeye başladı. Biz de gittik. Sonra e, internetten baktım, Instagram'a attığı bir story'yi bir YouTube'a yüklemiş.
Evet.
Diyor ki arkadaşlar burası inanılmaz kalabalık. Hani nefessiz kalan arkadaşlar falan olmuş.
Evet.
Hani sizin sağlığınız için gitmem gerekiyor. Kusura bakmayın.
Gerçekten süpersiniz, efsanesiniz ama bugün bu buluşmayı başaramayacağız. Çünkü çok kalabalık var ve gerçekten size bir şey olma olasılığı çok yüksek. Ve sizin sağlığınız için ben burada bulunamam, o yüzden ben gidiyorum şimdi. Ama söz veriyorum, gerçekten bir daha buluşma yaptığım zaman sizlerle ilgileneceğim ve sizin yanınızda olacağım her zaman. Ee, hepinizi çok seviyorum. Hep, hepinize fotoğraf çekindim. Fotoğrafları yükleyeceğim tek tek. Kendinizi görebilirsiniz orada. Biliyorum benimle görüşmek, sarılmak, fotoğraf çekinmek istiyorsunuz ama bir gün yapacağım, merak etmeyin. Sizi çok sevi- sizi çok seviyorum. Kendinize çok bakın. Bir dahaki buluşmalarda görüşmek üzere.
Dediği bir story atmış işte. Enes Batur'u ya yo linç değil ya, hikayem bu kadar.
Millet de linçledi kesin.
Yani yarım saniyeliğine gördüm Enes Batur'u ama hani Enes mesela kestirebilmiş.
Evet.
Demiş ki amına koyayım. Ya, önde havasız kalanlar falan vardı çünkü bir şey oldu. Hareketlenme oldu.
Hı hı.
Sonradan haberim oldu benim de. Yani bir duyuru yapılmadı arkadaşlar erteliyoruz falan diye. Kimse çıkıp bir şey demedi.
Evet.
Neyse sonuç olarak aa, ya benzer bir şey yaşadım ve millet sadece fenalaştı. Ölüm olmadan halledildi olay. Onu diyorum.
Ölüm olsa çocuk katili diye geçerdi zaten. Of, düşünsene böyle Enes Batur'u yüzünden ölüyorsun. Böyle son duyduğun şey hepinize merhaba arkadaşlar. <laughs> Çok çok saçma ya. Of,
Yok yok o, o cringe.
cringe.
Cringe olurdu.
Ya e, bayağı
Umarım kimse ölmüştür. Şimdi biri çıkacak diyecek ki benim benim ablam orada öldü lan şerefsiz, özür dilerim eğer bir yakınınız öldüyse.
özür dilerim.
Ee,
Of, özür dilerim. Hayır hayır, gerçekten özür dilerim.
taşa, taşağını geçiyoruz. Kimsenin öldüğünü sanmıyorum da hani. Ya Enes Batur için izdiham olması da ya işte şey ya ya sa- saç saçma değil yani, şaşırtıcı geliyor da o kadar da şaşırmamalıyız.
Evet. Çok saçma ya. Of. Evet.
Jaho'nun bir lafı var. Diyor ki Türkiye'de dedikoducu ablaları veya çocukları, bu ikisinden birini arkanıza alırsanız asla sırtınız yerine gel- yere gelmez. Öyle demişti.
Çok iyi demiş bu arada.
Çok, çok doğru aynen.
Of.
Ben lan zombos maskesi takıyor. Öl.
Şeyi hatırladım ya, bu Jahrein'in bir tane buluşmada çocuk böyle zorla öpmeye çalışıyordu ya Jahrein yanağından.
Öpmeye çalışıyordu. Evet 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 evet.
Evet evet. Hatta hocası yıllar sonra Jahrein'e yazmış ama onu anlatıyordu.
Aynen onu da biliyorum biliyorum.
Of, çok iyi o olay ya.
Aynen aynen. Bu yaptığınız ayıp değil mi? Neden öpmüyorsunuz çocuğu? Çocuğu neden öpmüyorsunuz? Ya onun cevabı da çok güzel.
Evet
Cevabı da çok güzel.
evet, evet.
Ee,
Şey diyordu. Aa, bir dakika.
e,
Aa, hemen.